Arkadaşlar merhaba. Daha önceki videolarımızda sizlere simetri programında kullanılan kısa yol tuşlarını, kesruhat tasarımını, nasıl örgü yapacağımızı ve nasıl pikpik yapacağımızı anlatmıştık. Şimdiki videomuzda da kenar örgüsü nasıl yapılır ve regülatör yapmayı sizlere göstereceğiz. Bunun için zemin bölümünden çalışma ismimize kenarı seçiyoruz. End sayısı çözgüyü ifade ediyor. Pik sayısı atkıyı ifade ediyor. End oranı ve pik oranı da bizim sıklıklarımızın oranını ifade ediyor. Kenar örgüde bez örgü, dimi örgü ve krom örgüler yaygın olarak kenar örgülerde kullanılır. Kenar örgüyü seçerken zeminde kullanılan örgülere dikkat etmek gerekir. Aksi takdirde kenar örgünün patlamasına, yani kenar çözgülerin kopmasına sebebiyet verebiliriz. Kenar örgüler zemin örgülerine uygun olması gerekiyor. Biz bir kenar örgüsü olarak bez örgüyü kaydedelim. Daha sonra da diğer örgülerimizi yapalım. End sayısı 2'ye, pik sayısı 2, end oranı 1, pik oranı 1 olarak sayfamızı açıyoruz. Ve siyah rengimizi alıyoruz, kalemimizi alıyoruz. Ctrl C deyip kareli yapalım rahat çalışmak için. Ve bez örgü için bir dolu bir boş, bir boş bir doluyu kaydedelim. Ve buraya bez örgü olarak saklama yapıyoruz. Jakarlı çalışmalarda genelde kenar örgülerde bez kullanılmıyor. Perdelerde, zeminlerde kenar örgüyü bez kullanırız. Genel olarak yaygın olarak krom örgü, yani çözgü ripsi örgülerimiz kullanılır. İkili krom, üçlü krom diye adlandırılır. Şimdi bir ikili krom yapalım. Zeminden kenarımız seçili. End sayısı 2, pik sayısı 4. Enter, enter, enter dediğimde hızlıca sayfam açılıyor. Tamamını beyaz renge çeviriyorum öncelikle. Kalemimi alıyorum. Ve iki dolu iki boş çözgü ripsi örgümü yapıyorum. Piyasada bunları krom örgü olarak adlandırıyoruz. En yaygın kullanılan kenar örgülerdir. Buna da krom ikili diyorum.
Eğer ikili krom kullandığımda kenarlarım sıkarsa, kopmalara sebebiyet verirse bu sefer üçlü krom kullanacağım. Üçlü kromu da yapalım. Çözgü sayım aynı. Atkı sayımı 6'ya çıkarıyorum. Sıklıklarım aynı. Tamam dediğimde sayfam açılıyor. Beyaz rengimi alıp kalemimi alıp Z tuşuyla siyah rengimi seçiyorum. Rengin üzerinden 3 dolu 3 boş. Buna da üçlü krom diyoruz. Kaydet diyorum. Yine krom, bu sefer üçlü diyorum. Bunun dörtlüsü de kullanılabilir. Zeminden 8, tamam. Yine rengimi alıyorum. Siyah rengimi alıp 4 dolu 4 boş olarak örgümü yapıyorum. Kaydet diyorum. Bunu da krom dörtlü diyorum. Daha önce de belirttiğim gibi eğer kenar örgüler sıkma yaparsa bu örgüleri ikili krom, üçlü krom, dörtlü krom gibi kullanılabilir. Ya da yaygın olarak gördüğümüz dimi örgüde kullanılabiliyor. Diyelim ki dörtlü dimi iki dolu iki boş olarak yine karşımıza çıkıyor. Bu kenar örgülerde firmanın bize belirttiği kenar örgüyü de seçebilirsiniz. Şimdi az önce açarken burada kenar olarak seçmediğim için desen aktif kalmış. Ben onu kenar olarak düzeltiyorum. Kenarımı seçiyorum. 4'e 4 yazılı, tamam diyorum. Ctrl C deyip kareli yapıyorum. Yine beyaz renge çeviriyorum. 2 dolu 2 boş. Kalemimi alayım. 2 dolu 2 boş örgümü oluşturmuş oluyorum. Dediğim gibi firmalarda daha önce edindikleri tecrübeyi sizlerin de uyarlamanızı tavsiye ederiz. Kenar örgüsü olarak biz 3 dolu 3 boş değil mi kullanıyoruz, bir sorun yaşamıyoruz diyorlarsa siz de 3 dolu 3 boş örgü atarsınız. Bizim için önemli değil derlerse de ikili krom, üçlü krom verdiğiniz örgü çeşitliliğine göre kullanabilirsiniz. Ama burada ustaların tecrübesini dikkate almakta fayda var. Kaydet diyorum. Bunu da dimi 2 dolu 2 boş olarak kaydediyorum.
Perdelerde 4 dolu 4 boş, 6 dolu 6 boş regülatör atkılarına özellikle uzun atlamalı kenar örgüleri veriliyor. Çünkü regülatörlerde sıklık zemin 30 iken regülatör verilen yerlerde 60'a, 90'a, 120'ye şeklinde çıkabiliyor. O yüzden onlarda daha yüksek atlamalı dimi örgüler kullanıyoruz. Kenarlarda kopmalara sebebiyet vermemesi için. Şimdi 4 dolu 4 boşta bir örgümüzü yapalım. Evet, bunu da yaptık. Kaydet diyoruz ve dimi bu sefer 4 dolu 4 boş olarak kaydediyoruz. Evet, kenar örgülerimiz de bu şekilde yapılıyor. Bir de size regülatörden bahsetmek istiyorum. Regülatörde de bizim bir dolu bir de boş kareye ihtiyacımız var. Çünkü programda regülatör demek normalde dokuma makinesi bir atkı atar, kumaşı bir miktar çeker. Bir atkı atar, kumaşı çeker. Atkı atar, kumaşı çeker. Bu şekilde devam eder. Ama regülatör verdiğimiz atkıda dokuma makinesi atkıyı atar, kumaşı çekmez. Dolayısıyla o noktada sıklık iki katına çıkar. Biz de bunları dokuma makinelerinde platinlerle belli bir platin regülatöre ayrılmıştır. Genelde 16, 17, 18, özür dilerim. 16, 17, 18 çengellerimiz alan sıklığı için ayrılıyor. Genelde 9, 24, 26 gibi çengellerimiz de regülatöre ayrılıyor. Bu dokuma makinesinin modeline göre değişiyor. Bunu da bize usta belirtiyor. Benim regülatörüm 9'da çalışıyor diyor. O zaman biz 9'a atama yapıyoruz. Bunu yapabilmek için zeminden regülatörü seçiyoruz. End sayısı 1, fix sayısı 1, sıklıklarım da 1'e 1 oluyor. Ve dolu olarak zaten aşağıda bir piksellik karem açıldı. Dolu olarak bunu kaydediyorum. Daha önce kayıt edilmiş, üzerine kaydetmiş oluyorum. Bir de bunun boşa ihtiyacımız var. Tasarımdan tersine çevir derseniz boş olur. Şu tersine çevirme ikonumuzdur. Çizime gelip kaydet dediğim zaman boş olarak da onu kaydederim. Zaten bir daha regülatöre herhangi bir şey kaydetmeye ihtiyacım yok. Dolu ve boşa ihtiyacım var. Bunları da regülatörlü çalışmalarda kullanacağız.
Regülatörümüzü de yaptıktan sonra bundan sonraki aşamamız bizim örgülendirme aşamamız. Bir sonraki videomuzda da örgülendirmeyi sizlere aktaracağız. Aynı regülatörde yaptığımız işlem gibi sıklıkta da dolu ve boş olarak kaydedebiliriz. İstediğimiz renklere sıklık dediğimiz alan sıklığı yapımlarında onu kullanıyoruz. Onu da kumaş örnekleriyle beraber sizlere daha sonraki videolarda aktaracağız. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.